Futbol Arena'dan mutlu günler. Nihayet Abdülkadir Ömür, Abdüş sahaya döndü. Bir kez daha sakatlığını yendi ve en sevdiği alan olan çim sahaya çıktı. Bugün onun hikayesini anlatacağız. Abdülkadir Ömür'ün çocukluğundan ve Trabzonspor'da A takıma çıkmadan önce yaşadıklarından bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Abdülkadir Ömür yirmi beş Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz Çarşıbaşı Trabzon doğumlu. Dört kardeşler. Onun futbola başlaması aslında daha çok mahallede değil halı sahada oluyor. Bir artısı var. Niye? Babası halı saha işletiyor ve beş yaşında futbolu çim sahada oynamaya başlıyor ama suni'de. Çim sahaya daha gelecek. dört sene burada babasının da aracılığıyla futbol oynuyor. Sonra okul dönemi başlıyor. Okul takımlarında forma giymeye devam ediyor ve bir gün Trabzonsporlu yetkililer okul okul geziyorlar. Abdülkadir Ömür'ün okuluna da geliyorlar. yüz kişiyi tarıyorlar ama aradıkları sadece dört oyuncu. İşte o dört oyuncunun arasına girmeyi başaran kim? Abdülkadir Ömür. Ve dokuz yaşında Trabzonspor'un kapısına giriyor ve şu anda da Trabzonspor'un en önemli değerlerinden biri. Çok küçük yaşta olmasına rağmen değerli dostlar, gelecekle alakalı planlamalarında futbol kavramlarını Trabzonspor'da öğreniyor. Sadece Trabzonspor saha içiyle alakalı bir eğitim vermiyor ona. Saha dışında da en önemli okulu Trabzonspor oluyor. Kitap okumayı zaten çok severdi ama bu alışkanlığı artık daha da iyi hale geldi ve şu an bile Abdülkadir Ömür biz bu videoyu çekerken ya antrenmandadır, çalışıyordur ya da kitap okuyordur. O derece. Hani birçok genç oyuncu futbol oynuyorsam okulu bırakmalıyım düşüncesine sahip oluyor ya. İşte Abdülkadir abilerinden ona mesaj olsun bu. Hem futbol hem de okul bir arada yürütülebilir. Bu gayet normal ve gayet üstesinden gelinebilecek bir durum. Buradan genç futbolculara mesaj olsun bu. Mesela Abdülkadir Ömür ne yapıyor? Okuldan çıktıktan sonra düzenli bir program vermiş onlara hocaları. O programı uyguluyor. Bu işler öyle kolay olmuyor. Sadece azim ve yetenek lazım Abdülkadir Ömür'de olduğu gibi. Trabzonspor'un kapısından içeriye girdiğinde dokuz yaşında olduğunu söylemiştik ve en büyük teşekkürü de özellikle annesine ediyor Abdülkadir Ömür. Niye? Çünkü onu idmanın kapısına kadar götüren, idmanın kapısından eve götüren annesi. Annesi ve babası çok önemli değer veriyor ama bilhassa annesine çok daha fazla teşekkür ediyor Abdülkadir Ömür. Sadece annesi babası da değil, ailenin tüm bireyleri Abdüş'e diyelim çok güveniyor ve ondaki yeteneğin sahaya yansımasından oldukça memnun kalıyorlar. Ve tabii ki hocaları. Hocalarına da son derece saygılı ve her hocasından, kaleci antrenöründen bile bir şeyler öğrenmeye çalışıyor.
İlk girdiği zamanlarda cılız ama güçlü bir oyuncuydu. Zamanla fiziksel problemlerini de aştı ve U on dört milli takımına kadar yükseldi. U yirmi bire kadar milli takımımızın da önemli parçalarından biri haline geldi. Peki Abdülkadir Ömür A takıma nasıl yükseldi onu da az sonra anlatacağız. Ama Abdülkadir Ömür altyapı yıllarını bakın nasıl özetlemiş. Yaşım genç olmasına rağmen futbolla hayat arasında bir çizgi kurdum. Bu ailesel anlamda bana çok şey kattı. Ailem de bana çok önem verdi. Çocukken bile bana olgun bir insan gibi yaklaştılar. O yüzden futbola daha fazla önem verdim. Trabzon ve Trabzonsporlular onu az çok tanıyordu. Altyapı maçlarını izleyen Trabzonspor fanatikleri hariç. Onlar zaten tanıyordu. Yavaş yavaş bu çocuğu Messi'ye de benzetenler oldu. Bu yeteneğin bir şekilde farkına varılması gerekiyordu. Farkına varan ilk kişi de Ersun Yanal oldu. Ersun Yanal on altı on yedi yaşındayken Abdülkadir Ömür'ü üst üste kamplara dahil etti. Dönemin Trabzonspor Başkanı Usta ise yeri gelince oynayacak, yıldız bir oyuncu olacak diyordu Abdülkadir Ömür için. O yüzden gelen kiralama tekliflerini de elinin tersiyle itiyordu Usta yönetimi. bin dört yüz altmış bir Trabzon'a bile gönderilmedi Abdülkadir Ömür. on yedi Aralık iki bin on altı tarihinde ise önemli bir gelişme yaşandı. Abdülkadir Ömür on yedi yaşında o zaman ve Ersun Yanal ilk defa ona şans verdi. Öyle her şey bitmiş bir maç da değildi o maç. seksen ikinci dakika oynanıyordu ve Trabzonspor gerideydi. Öyle beş sıfır altı sıfır olmuş sür oyuna bir tane genç oyuncu gibi bakmamış Ersun Hoca. Kurtarıcı gözüyle baktığı için Abdülkadir Ömür'ü oyuna almış. seksen ikinci dakikada oyuna giriyor. Fazla bir katkı veremese de önemli olan o gün kumaşının taraftarlara yansıtılması. O gün taraftarların birçoğu ya bu çocukta bir iş var, bu çocuğun tarzı Messi'ye benziyor bile dediler. Yani kısacası Abdülkadir Ömür'ün kumaşı kısa sürede Trabzonspor'da cereyan etti. Yanal'a defalarca teşekkürü de bu yüzden on sekiz yaşındaki oyuncunun. Çünkü o da farkında böyle yüksek hedeflerin, yüksek maliyetli yabancıların olduğu dönemde kendisini oynatmanın nasıl bir risk olduğunun gayet farkında Abdülkadir Ömür. O yüzden Ersun Yanal Abdülkadir Ömür'ün hayatında önemli bir yere sahip. Konu farkında olmaya gelmişken Abdüş'ün yaşıtlarına göre daha olgun bir karakter olduğunu da söylemeliyiz. Tıpkı Fenerbahçe'de Altay'da olduğu gibi yaşının adamı değil Abdülkadir Ömür ve son derece olgun ve kişiliği çok önceden oturmuş ve son derecede kendini geliştirmeye, gerek saha içinde gerek saha dışında kendini geliştirmeye çok açık bir karakter. Zira ben oldum, artık bundan sonra Geri dönüş yok, ben artık yıldızım kafasından oldukça uzakta. Sakatlıklar geçirdi. Menisküs yırtığından kolay bir şekilde dönmek her futbolcunun harcı değil. Çok zor günler yaşadı ama kafasını kullandı. Mental açıdan hiçbir zaman dibe düşmedi. Çok çalıştı. Vaktinden daha önce döndü sahalara. Yoksa kolay değil. Menisküs sakatlığı öyle böyle bir sakatlık değil. Yaşayan futbolcular çok iyi bilir ama her ne kadar fiziksel olarak yetersiz olsanız da mental olarak sakatlıklarla boğuşmak her zaman daha zordur ve bu sınavı Abdülkadir Ömür çok iyi verdi. Ocak'ta da ayak bileğini kırdı ama yine sahalara döndü. doksan dokuz doğumlu bir oyuncudan bahsediyoruz. Önünde çok uzun bir zaman var. Gerek Trabzonspor'a gerek Türk futboluna katkı vermek için çok uygun bir ortam var. Dileyelim ki Abdülkadir Ömür'ün artık sakatlıklar hayatından çıksın ve yolu açık olsun. Yusuf Yazıcı gibi Avrupa sahalarında da onu görmek nasip olsun diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.